Terk edilmiş şehirlerin terk edilmiş taşımacılarıyız biz. Lefkoşa, Girne, Mağusa, Karpaz, Güzelyurt, Lefke. Ekmek teknelerimizi, otobüslerimizi bir kenara çektik, bilinmeyeni beklemekteyiz. Bir umut, bir destek, bir çözüm devletten, bizi yönetenlerden. Her sabah taşıdığımız öğrencilerimiz, faturasını ödemeye giden emekli büyüklerimiz, güzelim Lefkoşa'nın emektar bandabulya arasta esnafları. Yollarımız ne zaman birleşir bilemeyiz. Tek bildiğimiz sizleri sağlıkla, güvenle taşıyacağımız. Bizler güzergah taşımacıları olarak unutulup ilk kapanmadaki gibi en son açılmak en büyük korkumuz. Biz güzergah taşımacıların yasal olarak yapamadığı taşımacılığı korsan dediğimiz gayri resmi taşımacı olmayanların yapmasını izlemek zorunda bırakılıyoruz. Sağlık adına yaptığımız bu kapanmadan sonra genel açılımın başlaması ile sivil taşımacılığın başlatılması sektörümüz için can suyu niteliğindedir. Öğrenci taşımacılığı ileriki tarihlerde ilgili makamlar tarafından değerlendirilip başlatılacaktır. Biz toplu taşımacılar, seyir sefer, muayene, T izinlerini yenileme gibi devlete olan sorumluluklarımızı bir yıllık sürede ikinci kez tam kapanma ile yerine getiremez olduk. Bankalara olan borçlarımızla ilgili çalışmalar yapılmamış, sektör iflasa sürüklenmiştir. Siz, devlet büyüklerimiz, yaptığınız icraatlarla sizi yanımızda hissetmek istiyoruz. Sektörümüz için çok geç olmadan iyi yönetilmek istiyoruz. Sağlıkla kalın.